Hadi bakalım. Yavaş yavaş devam et. Düzelt direksiyonunu yavaş yavaş. Dur dur. Şimdi şu dubayı çaprazdan gör. Bak şu dubayı çaprazdan gör. Bak buraya. Çaprazdan bunu gör. Biraz daha git. Tamam. Tamam. Şimdi tam sağ yap, geri gel. Sağ sinyalini ver yalnız. Sağ sinyal açık olacak. Bir vites aldık. Yavaş yavaş gel. Üçüncü dubayı görene kadar. Sol aynadan üçüncü dubayı görene kadar geliyorsun. 1, 2, üçüncü dubanın dibini görünce dur. Tamam, çok güzel. Direksiyonu topluyorsun. 2T yapıyorsun. Topluyorsun. Heh, tamam. Şimdi öndeki boncuğu dubaya getiriyorsun. Gel geri. Gel geri. Gel. Hızlı gitme, yavaş. Bir tık daha geleceğim. Tamam. Şimdi tam sol. Tam sol yapıyorsun. Sağ aynaya bakarak geri geliyorsun. Arabayla kaldırım paralel olunca duracağız. Yavaş yavaş gel. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gel. Arabayla kaldırım paralel olunca duracaksın. Devam et, devam et, devam et. Bir tık daha gel. Tamamdır, dur. Topla direksiyonunu, park bitti. Direksiyonunu topla. Parkın bitti. Tebrik ederim.